Merhaba arkadaşlar. Arıcı Bayraktar Kardeşler YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün yine bir videoyla karşınızdayız. Ben Ahmet.
Ben Mesut.
Geçen videomuzda kekik suyuyla doğal yolla varroa mücadelesini anlatmıştık. Sizinle onu paylaşmıştık. Bugün de onun benzeri olan kekik yağıyla mücadele yöntemini paylaşacağız. Videomuza geçmeden evvel size teşekkürlerimizi iletmek isteriz. Gün geçtikçe videolarımıza ilgileriniz, takipleriniz ve aynı zamanda yorumlarınız artıyor. Bundan dolayı size teşekkürlerimizi bildirmek istedik. Evet, şimdi videomuza geçelim mi Mesut?
Evet. Arkadaşlar, geçen videomuzda da paylaşmıştık. Bir önceki videomuzda kekik suyu ile varroa mücadelesini aynı prensip üzerine timolun etkili maddesini kullanarak yine varroa ile mücadele usullerinden birisini daha paylaşmış olacağız sizinle. Kekik suyu ile mücadelemizde besleme yapılırken yapılması gereken bir mücadeleydi. Yani siz kışa hazırlık yaparken, kış şuruplarını verirken kekik suyunu da onunla beraber veriyordunuz. Besleme esnasında yapılacak uygulamaydı. Besleme sonunda hemen beslemenin arkasında yapılacak olan uygulama ise kağıt şeritlere kekik yağının çektirilmesi ile yapılacak olan bir uygulama. Prensip aynı. Timol'un eter maddesinden kaynaklanan, uçucu maddeden kaynaklanan ve varroa ve diğer bakteriler üzerinde, akarlar üzerinde olumsuz etki bırakıp beyinlerinde bir an olsun felçlik ya da sarhoşluk hali oluşturarak yine nefeslerini, solunum yollarını tıkayarak varroa ve diğer akarların arının vücudunu bırakmalarına sebep olacak bir usul. Bunun için bize ne gerekli? Tabi koloninizin sayısına göre ne kadar miktarda yapacağınıza bağlı ama şöyle bir oran yapılabilir. 1 litreye karşılık, 1 litre yağa karşılık 400 gramlık, 400 mililitrelik daha doğrusu bir kekik yağının uygulamasıdır. Biz ayçiçek yağı kullanıyoruz. Yarım litre kadar ayçiçek yağı kullanacağız ve bunun üzerine 200 gram, 200 mililitre pardon, 200 mililitre civarında kekik yağı kullanacağız. Aynı zamanda kekik yağını fazla olup da arıların üzerinde de etkisinin çok belirgin olmaması için, çok sıkmaması için bir miktar nane yağını da karıştıracağız. Nane yağının fazla karıştırılması Kovanlardaki arıların rahatsız olmasına, terk etmesine, bazen de yağmaya uğramasına vesile olabiliyor. Onu da hafifletmek için bir miktarda yaklaşık yine 20 mililitre civarında kenevir tohumu yağı kullanacağız. Arı kenevir tohumu yağını sevdiği için bundan rahatsızlık duymayacak. Bizim için lazım olan malzemeler, birincisi dedik ayçiçek yağı, kekik yağı, kenevir yağı, kenevir tohumu yağı kullanmasanız da olur ama varsa kullanmanızı tercih ederiz. Arının çok hoşuna gidiyor. Ve yaklaşık 2-2,5 santim genişliğinde 12 santim uzunluğunda kesilmiş kartonlar. Sağ olsun bizim bir matbaacı arkadaşımız vardı. Bizim için kestiler. Tenceremiz lazım ve bir de ocağımız lazım. Burada işlemimize başlıyoruz. Tabi biraz sonra bunu karıştırmak için çatal lazım. Şeritlerimizi koymak için torbalarımız lazım. Beklemeye almak için bir alüminyum kutumuz lazım. Bunlar da yanınızda, elinizde hazır bulunursa çok iyi olur. Önce yağımızı dökelim tenceremizin içerisine. Arkasından ocağımızı açalım. Arkadaşlar, ayçiçek yağı 170 dereceden sonra yanmaya başlar. Zeytinyağları 210-220 dereceye kadar ısınabilir. Onun için siz yağın içerisindeki damarlanmaların arttığı ve yağın ortadan kenara doğru dağıldığı bir dalga gibi bir şey oluştuğunda diğer yağları ilave etiniz. Yani onun için bizim elimizde derecelerimiz yok. Sizin de belki ağırlıkta dereceleriniz olmayabilir, termometreleriniz olmayabilir. Bunu baz alalım. Yani yağın içerisinde tamamen damarlanıp böyle kenara doğru dalgalandığı şekli baz alalım. Biz şimdi ısınmaya bıraktık. Biraz yağımız ısınsın.
Evet Mesut, tenceremizde durum nasıl?
Şimdi bakacak olursak yağımız bayağı ısındı. Ben bunu hafifçe altını kısıyorum. İçini gösterebilirsen abi. Yağ homojen bir şekilde sağa sola dalgalarını vermeye başladı. İçine kekik yağımızı bırakıyoruz. Bunun da kapağı varmış.
Aman yanmasın. <laughs>
Aman yanmayalım. Bayağı bir kıstım altını.
Evet arkadaşlar, yağınız çok fazla kızarsa alev alma rizikosu da var böyle durumlarda.
Yani bunun çıtırdamasının sebebi bizim kullandığımız yağın içerisinde su oranı olduğu için. Yani bazen böyle ürünlerde %100 sırf yağ değil su karışımı alabiliyorsunuz. Su karışımı olursa böyle cızırtıları duyabilirsiniz. Ama güzel güzel içerisi timol kokmaya başladı. Bu da kendir tohumu yağı ya da kenevir. Sadece arının rahatsız olmaması için bu da. Keneviri arılar çok sever ve bazı bilim adamları arılıkta kenevirin otunun olmasını tercih ediyorlar. Arı oradan kendisi kendine sağlığı açısından gerekli olan maddeleri alacağı açısından.
Evet, bu nane mi?
Bu nane. Bu naneyi fazla koymuyorum. Bazı arkadaşlarımız kekik ve naneyi aynı oranda koyuyor olabilirler. Benim tercihim, tecrübi işim bu. Şu anda yağımız kıvamına geldi. Gördüğünüz gibi. Ben şuraya koyayım bunları. Bunu da anlayabilmenin şeyi kıvama gelip gelmediği anlamak için bakın şunu bastırdığınızda eğer böyle hava çıkarıyorsa hava kabarcıkları yağımız oranına gelmiş demektir. Bunları koyuyorum. <coughs> Genzimizi yakıyor. Yağın altını hemen hemen sönecek şekilde çok kısık ayara indirdim. Kağıtları atıp yağı içine çektirdikten sonra kapatacağım. Kalıp halinde atmayıp böyle parça parça atarsak kağıtlar da birbirine yapışmamış olur. Çıkarmamız kolay olur.
Şimdi bunu yaparken Türkiye'deki arıcı arkadaşlarımızın ya işte bu karışımı yapıyorsunuz ya biz de yapıyoruz da biz içine işte falanca kene ilacından da koyuyoruz, filanca bit ilacından da koyuyoruz, niye koymuyorsunuz diyorlar.
Evet,
Onlar o sesleri sanki duyar gibi oluyorum.
bazı arkadaşlarımız bunun etkili olmayacağı kanısında ama tevafuk ki yarın bizim arıcı öğretmenliği dersimizin, okulumuzun son dersi yapılacak. Yarınki ders bununla ilgili. Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre bu uçucu yağların, esansiyel yağların varroa mücadelesinde ileride doğal yolların kaçınılmazı olacağı şeklinde. Bazı arkadaşlarımız da diyorlar ki işte bu kekik yağıdır, nane yağıdır. Gerekli mücadeleyi yapmaz, kolonileriniz çöker diyorlar. Belki kendilerine göre haklı olabilirler. Biz yıllardır bu şekilde mücadele yapıyoruz. Ölen ölüyor, kalan kalıyor hesabıyla bırakın. Eğer kolonileriniz açlıktan, dayanıksızlıktan ölecekse, varroadan ölecekse ölsün arkadaşlar. Geride kalacak olan arı ırklarınız seçkin ırk, yani varroaya dayanıklı ırk olacağı için onlarla devam edin. Sonraki dönemlerde onların faydasını göreceksiniz. Mesela ben buradaki tecrübi bilgilerimden yola çıkarak söylüyorum. Araştırmalar farklı olabilir. Mesela bizim yarınki dersimizde Karniyol ve Belfast arısı üzerindeki yapılan araştırma konusuydu. Benim buradaki kendi arılığımdaki gözlemlerim, varroaya dayanıklılık açısından en dayanıklı ırkı ben Karniyol olarak gördüm. Sonra Hollanda'nın siyah arısı var. Onlar dayanıklı. Geriye kalan Belfast biraz daha bayağı bir zayıf Karniyol'a nispeten. Anadolu arısı ise daha çok zayıf. Genellikle baktığınız zaman Karniyol'la Anadolu arısını kıyaslarsanız Anadolu arısının kolonileri varroaya daha çok maruz kalıyor. Çünkü karniyollar birbirlerini yalayarak üzerlerindeki varroaları düşürebiliyorlar, yok edebiliyorlar. Fakat Anadolu arısında böyle birbirlerini tımar etme alışkanlığı pek yok. Onu da artırmak için biz pudra şeker uygulamasını yahut da baharın su, şekerli su uygulamasını kullanıyoruz. Artık kağıt iyice içine çekmeye başladı. Kabarmaya başladılar böyle. Havası da kabarıyor. Aralarındaki bütün şeylerini de almasını sağlamaya çalışıyorum.
Ve arkadaşlar şu anda odada çok yoğun bir şekilde kekik ve nane kokusu var.
Evet. Ben şimdi altını tamamen kapattım.
Tencerem devrilmesin diye bir taraftan tutup karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, yüksek ısıdan dolayı ortaya çıkan kekik yağının buharlaşması insanı şu anda bayağı bir rahatsız ediyor yani. Ve bu kekik yağı tabi kağıtlara işleyince, kovanların üzerine koyunca yine kovanda da bir 35 derecelik bir sıcaklık olacak. Buharlanmaya devam edecek. Öyle değil mi usta?
Evet. Zaten o kovan içinde buharlaşmaya devam ettiğinden dolayı bu timol maddesi de <coughs> yani pardon, timol maddesi de çıkmaya devam edecek. Biz de onun etkisini birazcık olsun arının rahatsız olmasını önlemek için kendir tohumu yağı, sevdiği bir yağ. İkincisi de nane yağını koyduk ki hem <coughs> nane yağındaki esansiyel etki onun kokusunu birazcık alacaktır. Arı üzerindeki etkisini azaltacaktır. Bunu böyle alıyorum. <coughs> Kapalı alanda yaptığımız için
Evet.
daha çok etkili.
Evet arkadaşlar, yağın içerisinde bir müddet beklettikten sonra karton kağıtlarımızı çıkardık ve dinlenmeye aldık. Tenceremizin içi bu durumda. Yani şu anda gördüğünüz gibi yağımız artmış durumda ama biz bunu bir sonraki kullanımda yine tekrar kullanacağız.
Evet, onu tekrar şişeye koyarsak kokusu uçmazsa bir dahaki sefere hafif ısıtmayla aynen kullanılabilir. Ama ısıtmadan önce karton içine atılsın. Karton ağızları kapanabilen, hava almayan cinsten. Onların içine koyacağız. Soğumasını bekledik. Şu anda soğudular. Böyle kaldıracağız. Naylonun içerisinde, poşetin içerisinde bir müddet daha onlar kokusunu çekebilir. Kekiğini, kekik yağını çeker içine. Şu şekilde alalım. Daha da soğumamış, bayağı sıcak.
Şimdi arkadaşlar, bir önceki videomuzda kekik suyu ile varroa mücadelesi videomuzda arkadaşlar yorumlarda yazmışlar. İşte bunu ne aralıkla kullanmamız lazım, ne sıklıkla kullanmamız lazım, uygulamamız lazım diyerekten. Şimdi arınızı kendiniz takip edersiniz. Arıdaki, kovandaki varroa miktarına göre, varroa nüfusuna göre uygularsınız. Eğer kovanınızda varroanın olduğunu görürseniz ya da şüphelenirseniz uygularsınız. Bundan kovanınız zarar görmez. Aksine faydasını görür.
Ama çok sık da kullanmanıza gerek yok. Ve dönüşümlü olaraktan kekik suyu kullanabilirsiniz. Şeker, pudra şekeri uygulamasını kullanabilirsiniz. Diğer doğal yollarla yapılan mücadeleleri tavsiye ediyoruz yani. Ve özellikle Türkiye'deki gezgin arıcı arkadaşlarımız Varroa'dan çok şikayetçi. Kovanlarında çok fazla varroa var. Ben de Türkiye'de daha evvelden arıcılık yaptığımdan biliyorum yani. Her uygulamada kovanın altına kum gibi dökülüyor varroa. Ama bir dahaki seferde yine kısa zamanda varroa nüfusu çoğalıyor. İşte varroa'dan dolayı kovan terkleri çok görülüyor. Bizim kovanlarımızda fazla bir varroa yok. Pek bir varroa görmüyoruz. Ama kışa girerken yani tedbir olsun diyerekten bunu tabii ki mutlaka kullanacağız. Her kışa girişte kullanıyoruz, uyguluyoruz.
Türkiye'de arılıklar sabit olmadığı için ekseriyetle ya da gezgin arıcılar o bölgelere geldiğinden dolayı tabii ki varroa popülasyonu da artıyor. Siz mücadele etseniz dahi diğer kovanlardan gelen erkek arılar vesilesiyle varroa gelebiliyor. Onun için farklı yöntemlerle sizin için hangisi uygunsa onu tercih edip o şekilde yapmanızı tavsiye ederiz. Ben bunu tekrar geriye dökeyim. Ben aslında bunların kartonların biraz soğumasını bekledim. Çok sıcak. Tekrar seyyar arıcılara ve sabit arıcılara geri dönecek olursak tabii ki seyyar arıcılık yapan arkadaşların varroa ile sıkıntıları oluyor. En az zararlı olan ürünle mücadele etmeyi tercih ederlerse o kendileri için de daha uygun olacaktır. Arı ürünleri tüketenler için de daha uygun olacaktır. Biz bu şekilde uygulamaları tatbik ediyoruz ve memnunuz. Varroa sebebiyle koloni kayıplarımız olmuyor. Velev ki olsa bile olması bizi üzmüyor. Çünkü varroaya dayanıklı koloni ile gelecek sene artırarak ondan üretimler yaparak devam ediyoruz. Bir nevi ekotipe uygun arı ırkını geliştirmiş oluyoruz. Arkadaşlar poşetlerimize bu şekilde koyuyoruz. Timol etkin maddesinin uçmasını önlemek açısından bu şekilde muhafaza ediyoruz. Düştü. Ben böyle destekli koyayım, düşmesin.
Bir şeyi hatırlatmayı unuttum. Bu vesileyle hatırlatayım arkadaşlar size. Bunu kullandığınız zaman taban çekmecesini mutlaka takın ve bir hafta boyunca taban çekmecesi altında takılı dursun. Değilse timolun uçucu özelliğinden dolayı koku uçar ve varroa o kadar da fazla etkilenmez. Bunu uyguladığınız zaman taban çekmeceleri, varroa çekmeceleri kapalı olsun. Şimdi nasıl koyacağımızı biraz sonra, aslında çok geç oldu ama arıların saldırma ya da agresiflik riskini göze alarak size bir kovanda nasıl koyacağımızı da göstermiş olalım. Arkadaşlar bu kolonimiz Anadolu arısı. Anadolu arısında az önceki bahsettiğimiz gibi varroa popülasyonu biraz diğerlerine göre fazla oluyor. Beslemesi yapıldı bitti bu kolonimizin. Ben üstündeki fazla çıkıntı olan mumları hafifçe alıyorum. Üzerine naylon cam kapatacağım için rahat olsun.
Bu arada arkadaşlar sizin de gördüğünüz gibi, fark ettiğiniz gibi hava karardı. Geç vakte kaldık. Bu saatte kovan açılmaz diyeceksiniz. İşte biz de zaruriyetten dolayı son anda açtık. Bizim de diğer meşguliyetlerimiz var. Ama arılarımız da bize anlayış gösteriyorlar yani.
Eğer camdan yansımayı çekerseniz şu anda el feneriyle çalışıyoruz. <laughs>
<laughs> Ya,
Bu şekilde çapraz gelecek şekilde koloninin gücüne göre karşılıklı koyabilirsiniz.
evet.
Öyle. Ben bu Anadolu olduğu için birazcık buradan torpil geçiyorum. Biraz fazla koyayım. Dört tarafına da koyayım. Arkadaşlar diğer şeritleri arılar propolisle, mumla kaplıyor. Ama bunları kaplamıyorlar. Etrafında geziniyorlar ve rahatsız etmiyor arıları. Gördüğünüz gibi körük de kullanmıyoruz. Kenarda bu şekilde kapatıyoruz.
Zannedersem yarın değil ama yarından sonra bakabiliriz, kontrol edebiliriz. Bu kovanımızın taban tahtası bu şekilde. Biraz siyahlaşmış ama önemli değil. Bunda varsa çırptık. Pazar günü tekrar bakarız.
Bugün cuma diyorsun.
Evet, bugün cuma tabii, bir
2 gün sonra
ayın 3'ünde.
pazar günü. Evet, ayın 3'ünde. Şu 3 Ekim'de tekrar bakıp videomuzun arkasına koyarız diyorsun yani.
Arkadaşlar, kekik yağı ile yapmış olduğumuz şeridi uyguladığımız Anadolu ırkı kovanının önündeyiz. 2 gün geçti koyduktan sonra. Bugün ikinci günümüz. Bakalım çekmecesini çekelim. Durum ne alemde? Böyle baktığımız zaman arkadaşlar dökülen varroaları görebiliyorsunuz. Kekik yağının, kekik suyunun etkisi olmuyor diyen arkadaşlarımız için bu bir gösterge olmuş olur. Bu arada Belfast arısı üzerinden popülasyonunu görebiliyorsunuz. Kapağını çekeyim. İçerisini görebiliyorsunuz. Çekmecesine bakalım. Arkadaşlar, çekmeceye baktığımız zaman çekmecede bu kısımda bir miktar varroanın olduğunu görüyoruz. Yani 3 gün içerisinde baktığımız zaman 10 adet düşmemiş. Başka koloniye bakalım. Bu koloniye baktığımızda bunun çekmecesinde hiç varroa gözükmüyor arkadaşlar. Yani varroa olan kolonilerimizde bu şekilde sonuçlar alıyoruz. Bakın, bunda da hiç dökülme yok.
Baktığımız zaman arkadaşlar burada birkaç tane bir dökülmüş varroa görüyoruz. Gerisinde varroa yok. Arkadaşlarımız kekik yağıyla mücadele elverişli olmaz diyorlar. İşte burada görmüş olduk ne kadar mücadelede faydalı olduğunu. Eğer varroa varsa kolonilerde dökülüyor ama varroa olmayan kolonilerimizden dökülme olmuyor. Başka bir kovanımızın kapağını açıyoruz. Öylesine. Gördüğünüz gibi burada da varroa döküntüsü yok arkadaşlar. Kapağımızı açalım. İşte gördüğünüz gibi şeritlerimiz konulmuş. Kovanın içerisinde camın altında arılar gezinmekte. Arkadaşlar videolarımızı beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Arkadaşlarınızla da videolarımızı paylaşır, haberdar ederseniz seviniriz. Böylelikle daha fazla insanımıza, arıcımıza faydalı olmuş oluruz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.